Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen Başak ve Başak Burçları kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Mart ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Evet, e, geçen aydan devam ediyoruz. E, ilişkiler ön planda. E, tabii gelirlerimiz, dış gelirlerimiz, eşten olan gelirlerimiz, eş, ortaklarımızla olan gelirlerimiz. Tabii bazı Başaklar e, evlilik kararları aldı, evlilik başlangıçları, bununla ilgili kararları, e, maddi alandaki ilk, ilk kararlar, e, karşı tarafın bu alandaki olan istekleri e, ön planda olacak. Başaklar biraz e, karşı tarafa uymak durumunda kalacağı durumlar var. E, <clears throat> Ama organizasyonlarda bazı destekler alacakları zamanlar, hmm, tabii uzun zamandır bazı kararları e, sorgulanıyordu. Bazı şeyleri kabullenmekte belki kendi zorlanıyordu. Belki karşı tarafın istekleri çok yoğundu. Burada e, bunların e, dengelenmesi için e, yapılacak konuşmalar olabilir, pazarlıklar olabilir, yeni organizasyonlar, belki uzun zamandır e, evlisiniz, eşinizin sizin organizasyonlarınıza harcadığınız para veya bu alanlardaki e, müsrifliğiniz veya çok tabii bu sosyal alandaki durumlar, arkadaşlarınız, erkek arkadaşlarınız olabilir, sıkıntılı arkadaşlarınızın durumu, tabii sıkıntılı derken sorun çıkartan agresif insanlar belki bu alanda vardı. Onların çıkardığı maddi sorunlar size, bunlarla ilgili bazı tartışmalar, bunların <clears throat> daha e, yoğun şekilde konuşulacağı e, ve ya, agresyonun tabii ön planda olduğu, sizin e, üzerinize belki çok gelinebilir. Bazı kararları vermenizin, bazı sizin karşı taraftan istekleriniz olabilir. Karşı tarafa açtığınız e, ödemeler olabilir. Onların <clears throat> ödemesi, iki taraflı karşı tarafın buna kabul ettirmeniz veya sizin ona kabul etmesi, iki taraflı bir durum var burada yine. <clears throat> Zaten e, Mars e, dedik bu alanda retro, ileri hareket alanında artık bazı şeyleri daha net ilerletebileceksiniz. Aslında bu sizin dışarıda bazı şeyleri değiştirmek istiyordunuz, yenilemek istiyordunuz. Onun için maddi alanda bazı sorumluluklarınız vardı. İş alanında olabilir, başkalarına çalıştığınız alanlarda olabilir. Ondan çıkmış sorunlar da olabilir.
Bunun yüzünden eşinizin size e, veya ortağınızın da tabii olabilir sorunları sözel veya iletişim alanlarını da taşıması <clears throat> olacak. Evet, yükselen e, Başak ve Başak Burçları, evet, ayın üçü ile birlikte artık e, sizin de yönetici gezegeniniz Merkür Koç burcuna geçecek. Dış gelirler alanında tabii ifade yeteneğinizin artması, oradaki bazı şeyleri karşı tarafa iyi değerlendirmeniz gereken durumlar var. Karşı tarafa kabul ettirmeniz gereken veya karşı taraf için yapmanız gereken ödemeler gibi durumlar var. Eşin ödeme, eşin için yapması gereken ödemeler, sizin oradaki bazı şeyleri eskiden gelen durumlar olabilir. Tabii bu <clears throat> bu ayın on dördünden önce, on üçünden önce halletmeniz gereken durumlar var. Tabii ayın beş, altı, yedi bir şeyler ister istemez başlatmak istiyorsunuz, ilerleyecek. Hem bu yeni organizasyonlar, yeni bir şeyler yap, yapma fikriniz vardı. Bunlar için fırsat bulacağınız zamanlar, dediğim gibi çabuk tutarsanız elinizi hızlı bir şekilde başlatırsanız yedi sekiz bunların çalışmasını yapacağı, hatta dokuz ona gibi bu işleri sonlandırıp ilerlemeye yönünde, ileri yönde sizin için daha verimli olacak. on dokuz on tarihleri ve zaten ayın on dört on üçünde Merkür Retro'ya başlayacak. Pardon, on dördündeki Dolunay Merkür de burada halen duran pozisyonda olacak. Artık on beşi on dört bu aralarda retro hareketinin başladığı zamanlar olacak. dokuz Nisan'a kadar Merkür retro hareketine devam edecek. on dört Nisan'a kadar da ayın birinden, bunu söylemeyi unuttum en başta, ayın birinden on dört Nisan tarihine kadar, Mart ayın birinden on dört Nisan tarihine kadar Merkür, Venüs'ün retro hareketi olacak, çok affedersiniz. İster istemez dış gelirler alanında ödemeler, beklediğiniz dışarıdaki paralar varsa dışarıdan gelecek ödemeler veya beklenmedik yapmanız gereken ödemeler, beklenmedik harcamalar, tabii karşı tarafın durumu, bu karşı tarafın da size açabileceğiz ve sizin de karşı tarafla olan durumlarınız eşten, dediğim gibi eş aile konularında zaten bu aralarda değiş, değişik durumlar var. Zorlandığınız yakın iletişim alanındaki insanlarla uzak bir, e, tabii eşiniz de uzakta olabilir.
O zor durumda kalmış olabilir. Bir şekilde e, onun yardım etmeniz gereken durumlar olabilir. <clears throat> Evet, ayın on beşinde de Merkür Retro hareketine başlayacak. Yine bu <clears throat> Merkür'ün retro hareketi yine dokuz Nisan'a kadar sürecek dedik. Bu, bu, daha, bu alanları e, bazı kararları almak, bazı ödemeleri yapmak, planlama, yeni fırs-, yeni bir şeyleri değerlendirme e, gibi durumlar olabilir. Karşı tarafın bazı yatırımlar yapma ihtiyacı olabilir. E, bunlarda da dikkatli olunması gereken durumlar. Yani karşı taraf bir şeyler almak istiyordur. Bir şey bir yerlerden beklediği paralar vardır. Buradaki ödemelerin durumu vardır. Bunlarda biraz dikkatli olunması gereken durumlar var. E, bu tarihlere kadar belki beklediğiniz ödemeler yapılmayabilir. Be-, beklemediğiniz ödemeler çıkabilir. Bir şeyler ödemiş gibi görünebilirsiniz. Bunları yapar, ödemeleri yaparken, planlamasını yaparken veya karşı tarafa verirken dikkatli olunması gereken durumlar var. Karşı taraf sonra kabul etmeyebilir. Bunun makbuzlara, fişlere gibi dikkat edilmesi gereken durumlar, başkasına ödemişlerdir. Fişlerinize alırken veya gönderirken ki datalarınıza dikkat etmeniz gereken durumlar var. Zaten Merkür data, Venüs para demek, e, altın, altın tabi altını para yükseldiği için altın alışverişinde dikkatli olunması gereken durumlar var. Yani bir sürü ortada spe-, spekülasyonlar dönüyor. Burada bazı tabii istenmeyen durumlar ortaya çıkabilir. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Evet. <clears throat> E, yirmi ayın e, baştan başlayayım. sekiz, dokuz, on, on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş e, bu tarihler bizim için e, her anlamda zaten e, olumlu gelişmelerin olacağı, hem e, kendi, kendi yakın çevre iletişim alanlarımızda bunları m, iyi kullanabileceğimiz tarihler. Tabii bu hem dış gelirler alanında, dış gelirler alanında, e, yakın iletişim alanlarındaki şanslarımızı, e, şanslı günler aynı zamanda e, olumlu akışların, bazı kararların kolay alınavereceği, karşı tarafla pazarlıkla veya karşı tarafın ihtiyaçlarından dolayı size <clears throat> olumlu destekler vereceği zamanlar.
Evet, bu dolunaydan sonraki tarih zaten on dokuz, yirmi, yirmi dört, yirmi beş, bu tarihler önemli. Bu tarihten sonra zaten elimizdeki uğraşmamız gereken zamanlar, elimizdeki aldı, bir şeyler aldı, bir şeyler e, tamamlandı. Onun içindeki e, ya yanlışların düzeltilmesi, eksiklerin giderilmesi gibi durumlar e, olacak. Ondan sonra zaten hem bir dahaki ayın konusu tarihte zaten bir ay sonlandığı için <clears throat> günlük e, yaptığımız işlerdeki detaylarda e, ki sorunlara dikkat etmek e, ve bir dahaki aya olumlu şekilde geçmek. Evet, sizler için de güzel bir ay olması dileğiyle sevgili Başak ve Başak Burçları, karşı tarafla olan ilişkilere dikkat edelim. Para konularına dikkat edelim. Karşı tarafa verdiğimiz paralara dikkat edelim. Ee, e, güzel güzel bir ay olması dileğiyle sevgili Başak Burçları ve yükselen Başaklar.